İki tane dul kadın komşum var. Şubatta umreye gidecekler inşallah. Buradaki imamlar onların mutlaka birileriyle imam nikahı yapıp öyle gitmelerini söylüyor. Bu konuda ne yapmaları gerekir?
Evet. Yanında mahremi olmadan bir kadının hacca gitmesi doğru değildir buyurdu Resulullah Efendimiz. Neden? Çünkü evet, bir ay, yirmi gün veya iki ay, üç ay yolculuk yapılıyor. Evet, hayvanlarla, develerle yolculuk yapılıyor. Bunun için doğru değildir dedi. Güvenlik açısından doğru değildir dedi. O zahmete tek başına o katlanamaz. Onun için doğru değildir dedi. Resulullah Efendimiz'in bir konuda bir şeyin bu doğrudur, şu anda bunun böyle yapılması gerekir veya böyle yapılmaması gerekir. Yani herhangi bir şeye yasak koyabilir. Haram edemez, yasak koyabilir. Veya koyduğu yasağı kaldırabilir. Neye göre? Şartlara göre. O andaki, o zamandaki şartlar öyleydi. Ama şimdi şartlar öyle midir? Hayır. Uçağa biniyorsun, üç saat sonra, iki saat sonra, dört saat sonra veya fark etmez, oradasın. Yanında kardeşlerin var. Bayan kardeşleri var. Hiçbir zahmet çekmeden binmiştir, oturmuştur. Oturduğu yerden kalkıp orada inmiştir. Böyle bir zorluk, sıkıntı yoktur. Dolayısıyla şart ortadan kalkmıştır. Eğer Allah bunu emretseydi bu doğruydu. Yanında mahremi olmadan gitmesi doğru değildir buyurmuştu. Şartlara göre. Şimdi de hocamız ne diyor? İşte Resulullah Efendimiz böyle söylemiş. Onun için onun bir biriyle nikahlanması gerekir. Ondan sonra oraya gitmesi gerekir. E sonra? Sonra gelince boşasın. Sen Allah'ı mı kandırıyorsun? Sen nasıl bir müminsin? Nasıl iman etmişsin? Sen nasıl bir alimsin öyle? Böyle alim olur mu? Sen kimin adına konuşuyorsun? Yani ne söylediğinin farkında mısın? Allah'ı kandıralım diyorsun. O onun eşi değildir. Böyle bir nikah yoktur zaten. Böyle bir nikah da olmaz. Yani bunu neye dayanarak söylüyorsun? Aklını biri söylüyor, gerisi de onun peşinden gidiyor. Allah sana akıl vermişse bunu anlamadın mı böyle olduğunu?
Eğer Allah bunu böyle söyleseydi bu doğruydu. Allah öyle söylemedi. Allah böyle bir şart koymadı. Resulullah Efendimiz şartlara göre yasak koymuştur. Ama o şartlar ortadan kalk, kalktığında o yasağı kaldırmıştır. Daha önce söylemiştim mesela, bir kurban bayramında Resulullah Efendimiz buyurdu ki, bu kurban bayramında bundan sonra hiç kimse kurban etini üç günden fazla evinde saklamasın dedi. Dağıtın. Ertesi sene sahabe Resulullah Efendimiz'e gidip, ya Resulallah, eti dağıtacak kimse bulamıyoruz. Siz de üç günden fazla saklamayın demiştiniz. Şimdi ne yapacağız? Diyor Resulullah Efendimiz buyurdu ki, siz yanlış anladınız, öyle söylemedim. O andaki şartlar öyle gerekiyordu. Dışarıdan Medine'ye birçok kardeşimiz gelmişlerdi, ihtiyaçları vardı. Onun için üç günden fazla saklamayın ki gerisini dağıtın diye söyledim. Ama bu sene böyle bir şey yoktur. Bu sene evet bolluk vardır. Dolayısıyla kimsenin ete de ihtiyacı yoktur. O şart geçerli değildir. O geçen sene için geçerliydi. O şart şu anda geçersizdir. Evet, istediğiniz kadar saklayabilirsiniz dedi. Bak şartlar hem yasak koyuyor, sonra yasağı kaldırıyor. Şartlar öyle gerektiği için. Aynı şey onun için geçerlidir. Umre için, hac için geçerlidir. Bunun için herhangi bir şekilde e, onların nikahlanması gerekmez. Eğer böyle bir şey yaparlarsa evet, günahkar olmuş olurlar ki Allah'ı kandırma teşebbüsünde bulunmuşlar demektir. İmana zarar verir bu. Sanki Allah bilmiyor da işte bak biz nikahlı gittik. Böyle bir şey olur mu? Haşa. Evet, rahatlıkla Allah'ın emrini yerine getirmeleri gerekir. Haclarını, ömrelerini yapmaları gerekir. Böyle bir şartla e, şu anda yoktur, geçersizdir. Evet.